Hocam tarihselcilerin bir tane en büyük demiyorum ama bir görüşleri de aslında ahiret anlatımları üzerine. Yani ahiret anlatımları çok farklı bir şekilde tasvir ediyorlar. Mesela biz hani zaten ahiret anlatımlarında bir teşbih, bir benzetme olduğunu biliyoruz ama bunu normal olarak karşılıyoruz. Onlar bazı anlatımların gerçek olmadığını direkt söyleyebiliyorlar. Bu konuda da bir şeyler söyleyebilir misin?
Evet. Şimdi bir kısım tarihselcilerde ahiret anlatımlarını Araplara masallar gibi sunmak var. Bu da tabii ki nedir? Bir yerde Kur'an'ın çok önemli bir bölümü. Ahiret anlatımı ile ilgili. Hatta çok rahat şunu söyleyebiliriz. Yani Allah'ın varlığı, birliği, sıfatları gibi. Yani Allah'ı anlatan kısmının Kur'an'daki kısmından sonra Kur'an'ın en önemli mesajı ahiretin varlığıdır diyebiliriz. O yüzden de Kur'an'da en sık olarak kavimlere peygamber gidince Allah şirk koşmadan inanmaları bir Allah inancı ile ilgili kısım anlatılır. Ama ikinci bir şey ilave edilecekse ilk ilave edilen de Allah'a ve ahiret gününe iman ona ilave edilir. Yani o yüzden ahirete iman İslam'ın öyle kenarda köşede kalmış bir görüşü değildir. Böyle en temel görüşlerinden biri, hatta ikincisidir diye çok rahat şekilde diyebiliriz. Hatta işte bu tevhid, nübüvvet, ahiret şeklinde de hani özellikle üç tane temel direği İslam'la birçok yerde atıf yapılır. Şimdi şunu yakalamamız lazım. Bir kere ahiretle ilgili anlatımlarda, ondan sonra onu değerlendirmeye geçeyim. Ahiretteki birçok anlatım Kur'an'da kesin şeylerledir, kesitlerledir. Bu şu demek. Yani şimdi Kur'an'dan şunu görüyoruz bir kere. Ahirette Kur'an çok büyük bir saltanat olduğunu, insanların nefislerinin istediklerinin olduğunu söylüyor. Şimdi aşağı yukarı herkese göre ve Kur'an'ın da bu ifadelerine göre, yani çok büyük bir saltanatın olması, insanların nefislerinin istediği her şeyin olması gibi şeyler, ahiretin çok çok zengin, dünyadan zengin bir alan olduğunu gösteriyor. Biz bir tane şehrimizi alalım. Mesela Malatya. Yani Malatya'nın detaylarını anlatmaya çalışsak, değil mi? Kur'an'dan kalın bir kitap olur. Malatya'yı anlatmamız, Malatya'daki bütün detayları anlatmaya kalkmamız. Şimdi ahiret bütün dünyadan çok daha zengin bir yerse demek ki ahiretle ilgili bütün detayları anlatsak birkaç yüz cilt kitaptan daha kalın bir şey olur. Bu da ne demektir? Demek ki Kur'an ahireti bütün detayları anlatmayacak demektir. Peki nasıl anlatacaktır Kur'an ahireti anlatırken? Ancak kesitler vererek anlatacaktır. Ha, burada kesitler verim ama o kesitlerin her biri de haktır. Ama belli kesitler seçilerek anlatacaktır. Yani Kur'an'ın ahiret anlatımı her şeyi kapsayan bir şey değildir. Ha, kesitler verilirken özellikle örneklerin bir kısmı Kur'an'ın ilk indiği vahiy ortamıyla alakalı seçilmiş olmasında da bence bir sorun yok. Öyle de seçilmiş olabilir.
Çünkü zaten kesit verince siz birçok şeyden bir kısmını anlatacaksınız. Bu birincisi. İkincisi, Kur'an'ın ahiretle ilgili anlatımlarını anlatırken şunu anlamak çok önemli. Kur'an'ın ahiretle ilgili anlatımları benzetmeli anlatım da içerir. Kur'an'da ahiretteki nimetleri hiçbir insanın evvelden tatmadığı şeklinde ifadeler var. Şimdi bir insan hiç tatmadığı şeyi tam olarak bilemez. Ve dikkat edin, bana göre Ali İmran Suresi 7. ayette hani böyle bir kısım Kur'an ayetlerinin müteşabihattır. Özellikle mesela ahiretle ilgili. Niye ahiretle ilgili? Çünkü mantıksal olarak sizin hiç tadılmamış bir şeyi, görülmemiş bir şeyi anlatmakta benzetme yapmaktan, yani teşbih sanatını kullanmaktan başka bir çareniz yoktur. Mesela günümüzle ilgili anlatım. Mesela diyelim ki hiç greyfurt görmemiş birini. Şimdi greyfurt anlatsanız ne diye anlatacaksınız? Yani greyfurt diye bir kavram yok, adam görmemiş. Ne diyeceksiniz? Limon sıkılmış portakal gibi bir şey kullanabilirsiniz. Nedir? Adamın bildiği greyfurt'a en yakın limon ve portakal var çünkü. Ama dikkat edin. Bu nedir? Yine yaptığınız meşrudur. Çünkü bir gerçeği ifade ediyordur. Siz yani aslında greyfurt'a bir benzetmeyle anlatım yapıyorsun. Limon sıkılmış greyfurt'un müteşabi. Yani bu atmasyon bir şey değil. Ama greyfurt'un tam karşılığı da değil. Evet. Yani kısacası demek istediğim, Kur'an'daki anlatımlar, biz dünyadaki kelimeler üzerinden düşündüğümüzde ahiretin %100 bir tasviri değildir. Fakat bir hakka, gerçeğe karşılık gelmektedir. Niye? Çünkü ona benzerden seçilmiştir. Şimdi bu aradaki mesafe büyüdükçe Allah'ın ahirette sunacağı nimetin dünyadakine benzerliği tabii ki aradaki mesafe de büyür. Bununla ilgili de şöyle bir örnek verebilir. Mesela greyfurt mandalina ile limona çok benziyor ama daha az benzeyen bir şeyden örnek bulalım. Burada en çok verdiğim örnek uçak oluyor.
Uçak örneği hocam. Yani.
<clears throat> Diyelim bundan 500 yıl önceki bir insana biz uçağı anlatmak isteseydik nasıl uçağı anlatacaktık? Yani uçağın bir benzeri yok, bir şey yok. Ne diyecektik? Çok büyük bir kuş diyecektik. Bir de demirden bir kuş diyecektik. Hosteslerin yemek servisi için işte kızlar o kuşun üzerinde yürüyorlar, yemekler pişiriyorlar diyecektik. Motor diye de o dönemde motor bulunmadığı için motor kelimesi olmayacaktı. Kuşun o kadar büyük bir midesi var ki işte orada benzin falan motorda kullanılması ifadesi olmadığı için orada birçok kömürler yanıyor ediyor midesinde ama o kuşu öldürmüyor, kuş bilmem kaç kuştan hızlı gidiyor falan tip ifadeler kullanacaktık. Birçok insan da bu nasıl bir kuştur ya, midesinde odunlar yanıyor ama kuşun kendisi yanmıyormuş, üstünde yemek yapan kızlar yürüyormuş diye belki de çok zorlan. Niye? Çünkü burada dikkat edin, aradaki mecburen teşbihte yine yani o uçağa en benzeyen şey kuş, demirden kuş belki. Yani aslında o teşbih tamamen meşru bir teşbih. Çünkü kuşu anlat, uçak görülmediği, bilinmediği bir dönemde uçak kelimesi yok. Kelime olsa da içi dolu değil. İnsanlar zihninde ona müşahede etmemiş. Motoru insanlar müşahede etmemiş. Motora karşı mide demeniz de çok meşru bence. Ama dikkat edin.
Onlar onun tam karşılığı olmadığı gibi gerçekten bir benzetmeyle onu bir şekilde anlatıyorlar ve başka çareniz yok anlatmada. Yani aslında yani 500 yıl önceki bir insana uçağı anlatmadaki tek şansınız bu.
Evet.
Aynı şekilde ahiretteki nimetleri hiçbir insan tatmadığına göre elimizdeki tek şans da teşbihtir. Bununla anlatılacaktır ve burada ve kesitle anlatılacaktır. Yani benzetmeyle anlatım, kesitlerle anlatım. Şimdi diyelim mesela bunları, mesela ahirette Allah meyveler olacağını söylüyor. Meyveler derken Kur'an'da bir iki tane veriliyor. Mesela kirazla muz. Yani bu şu demek değildir. O kirazla muz var olan meyvelerden bir kesittir. Yani dünyadan daha zengin olacaksa, değil mi? Ya kirazla muz oradan ahirette dünyadaki meyvenin benzeri olduğu söylüyor. Zaten Bakara suresinde de oradaki meyveleri yiyenler bu dünyadakinin bir müteşabidir diyorlar. Tam aynı kelimeyi Ali İmran suresinde geçen kelimeyi ifade ediyorlar. O zaman Kur'an'da kirazla muzun geçmesi, şimdi Araplarda o dönemde kiraz muz vardı diye buna bir tarihsel dememiz gereksiz. Gerçekten orada kirazla muza neyse dünyada benzeyen bir şey vardır. Onu ancak orada yediğimizde göreceğiz. Ama zaten bir kesittir. Yani senin burada gördüğün, yani daha sonradan fark ettiğin mangonun veya başka bir meyvenin de Allah bilir oradaki mutlaka bir müteşabi, bir benzeri olabilir. O Araplardan olduğunu söylememiz için bir şey değil. Altından ırmaklar akan ipek elbiseler bahsediliyor. Bunu gösteriyor. Orada bir elbise var. İpek de nedir? Yani sonuçta insanların bildiği en kaliteli, en parlak kumaştır. Oradaki dünyadaki bir şey müteşabi olacaksa ipeğindir. Ama oradaki tek giysi bu ipekten elbisedir anlamına gelmez. Allah oradaki birçok kirazla muzda olduğu gibi nasıl ki kesit veriyor. Bir, bu kesittir. İki, bunun benzetmeli anlatımıdır. Altından ırmaklar akan yerlerde olmayı da bir kesit olarak düşünmek lazım. Evet, bu Kur'an'da çok geçen bir kesit. Demek ki oradaki yapıyla ilgili yaygın bir anlamdır oluşturuyor ama her şeye rağmen bu da bir kesittir. Ayrıca bir de şöyle bir ifade geçiyor. Bir kısım diyorlar ki işte altından ırmaklar akan nehirlere Kur'an çok atıf yapıyor. Ya o dönemdeki işte çöldeki Arap içindi bu ifadeler. Ben diyorum ki onlara karşı kardeşim ben Bosna kökenliyim. Yani Bosna'nın her tarafı yeşillik ve akan ırmaklarla doludur. Yani bol su ve bol yeşillik vardır. Ama birisi gelip de kökenim oradan, oraya da gidiyorum. Doğum yerim İstanbul. Ama İstanbul'da yani böyle her taraftan ırmaklar akan bir yer değil ama yani sonuçta deniz var, sular var, yeşillik var. Burada da böyle bir şey var. Ama birisi bana, ben yani yeşillik ve sularla beraber geçti hayatım. Birisi bana ahireti tasvir etmek istese ben de çöl gibi bir şeyle tasvir istemem ahirette. Yani onu beklemem. Ha demek ki burada su ve yeşillik aslında bence insanın fıtratıyla alakalı. Yani çöldeki araba da siz ideal bir manzara tarif ederken zihninde benzetmeli anlatım olsa da oradan hareket ettiğiniz gibi bakın bunun içinde büyüyen adama da tarif ediyorsunuz. Şimdi eğer ki sadece bu çöldeki araba mahsus bir şey verip de bizim gibi suların veyahut da yeşilliklerin arasında olan birine bir şey ifade etmeseydi, ha o zaman belki böyle bir ifade de bulunabilir. Ha bence o zaman da bulunamazlardı çünkü bu bir kesitti derdik. Evet. Öbürünü de olması mümkündü derdik. Kısacası şunu anlamak önemli. Yani Kur'an'daki her ahiretteki anlatım benzetmeli anlatım, müteşabihiyle de olsa bir gerçekliğe karşılık gelmektedir. Ama onun gerçekte ne olduğu ancak ahirette biz yeniden yaratıldığımızda anlaşılabilir. O yüzden tarihselcilikten buraya malzeme çıkmaz. Evet, yani bununla ilgili daha çok şey söyleyebiliriz ama bence yani bu kadarlığı yeterli.
Anlaşmış hocam yani kesit ve teşbih meselesi
Merak edenler yine dediğin gibi ki ücretsiz Tarihselcilik Çelişkiler Bataklığında kitabının ücretsiz PDF'i internette var. Oradan gidip de
özellikle hocam yani işte kesit ve teşbih meselesinin burada anlaşılması aslında yani hem basit hem de gayet yeterli bir şey oluşturuyor yani tarihselcinin bu ahiretteki savunduğu şey konusunda yani.
tabii aslında bence Kur'an'ın ahiret anlamlarını, ahiret anlatımlarını anlamak için bu teşbih ve kesitle anlatımına Kur'an'ın anlamak da bence çok önemli.
Evet.
Hem tarihselcilik için olduğu kadar genelde de bu önemli. Burada tabii şeyi bilmek lazım. Yani insanların da orada yeni bir yaratılışla yaratılacağı geçiyor. Yani biz yeni yaratılışla yaratılacağımız için yani nereden ne kadar zevk alacağımızı da orada ancak daha iyi anlayabiliriz. Yani insanların yaratılışı bedenli bir yaratılış gibi gözüküyor. Böyle somut dünyadaki bir zaten o meyvelerinle, elbiseler, tahtlarla ilgili çizilen manzara dünyadakine benzer bir somutluk olduğunu orada gösteriyor. Ama unutmayalım ki onlar bir benzetme olmakla beraber bizim kendi bedenimiz de aynen olacağını söylemiyor Kur'an. Yeni bir yaratılış diyor. O yüzden orada nereden ne kadar zevk alabileceğimizi ancak oraya gittiğimizde görebiliriz. Yani cehennemin, cennetin ne olduğunu ancak orada anlayabiliriz. Nasıl ki bu dünyada uçağı biz gördüğümüzde mesela evvelki 500 yıl önce bir ışınlansak, uçak bize benzetmeli anlatımla anlatılsa, işte uçan kuş, dilberler gidiyor üstünde, ondan sonra midesi var o kuşun, motor yerine denen ifadeleri birisi dinlese, sonra 500 yıl sonra buraya gelse, uçağı görse, ha ya buymuş evet işte anladım bak mide, motor, uçak, üstündeki o yemek veren kızlar, hostes, her şey bam diye oturur. Tahmin biz ahiretteki o manzaraları gördüğümüzde de Allah'ın Kur'an'da tarif ettiği ya işte buymuş, hani cehennemdeki şu ceza buymuş ha diye tahminim jetonumuz o zaman dank diye düşecek. Ama bunları inkar etmek için bence hiçbir sebep yok. Yani Kur'an'ın en önemli mesajıdır bu. En önemli mesajlarından biridir.
Hocam bir de